Dostlarım merhaba, ben Oğuzhan. DüşYola YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bu sefer videoyu araçların yanında değil, başka bir yerde açmaya karar verdim. Hymer standındayım. Messe Düsseldorf'ta 17 numaralı holün içerisindeyim. Hymer'e gelen misafirlerin ağırlandığı bölümdeyim. Öyle bir marka ki arkamda gördüğünüz tabloda aldığı tasarım ödülleri, Red Dot tasarım ödülleri, yılın karavan ödülü, sayısız ödül var. Marka ile iletişim kuruyorlar, satın almak için sıradalar, satış temsilcileri masada. İnsanlar burada çaylarını, kahvelerini alıp içkilerini içiyor. Yaşayan bir şey var burada, başka bir şey oluyor. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Videoyu yeni açanlar ve kanala abone olmayanlar için. Kanala halen abone olmadıysanız DüşYola YouTube kanalına abone olmayı, videoyu beğenip eşinizle, dostunuzla, arkadaşınızla paylaşmayı ve yeni gelecek videolardan sadece Hymer markası için değil, Avrupa'nın lider markalarını ekranınıza getiren Düş Yola'dan gelecek olan yeni videolardan haberdar olmak için lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Önceki videolardan da hatırladığınız üzere Hymer standı en iddialı standlardan bir tanesi. Biraz önce size kafe alanında aldıkları ödülleri ve oradaki hareketliliği gösterdim. Arkamda görmüş olduğunuz araç Mercedes Sprinter'ın panel vanı üzerine inşa edilmiş Grand Canyon S modeli. Araçta pop-up tavan mevcut. Önce bir dışında turlayalım. Ondan sonra size aracın içini göstereceğim. Jantlar, lastikler standart. Aracın dış formunu size şöyle bir göstereyim. Sportif çizgiler var, kuşaklar var. Kapıyı şöyle bir kapatalım. Yeni olduğu için tabii şıkır şıkır kapılar. Şu tarafta Grand Canyon S yazıyor. Çok basit, çok hafif çizgiler var. Koyu füme gibi bir renkte araç. Aracın burada su doldurma gözü var. Önceki modellerden çok alıştınız. Hymer'de Mercedes Sprinter şasisi hep dar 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 derler. İşte bu görmüş olduğunuz fiber aksesuarlarla iki tarafta aracın yatak alanı genişletilebiliyor. Pop-up tavan uygulaması yapılmış. Bu merdivenle yukarıya çıkıyorsunuz. Ben sizin için tabii yukarıdaki yatağı göstermekten hiç çekinmiyorum. Elimde 2,5 kilo kamerayla o merdivenleri pıtır pıtır çıkıp size güzel videolar çekmeye gayret gösteriyorum. Sürücü tarafındayız. Şu görmüş olduğunuz fiber kabin genişletmeyi kolaylıkla seçebiliyorsunuz burada. Pop-up açılır tavan var. Gazlı ısıtıcının egzozu, kasetli tuvaletin dış kapağı.
Ve aracın alameti farikası burada. Grand Canyon S. Şurada gördüğünüz cam açtığınız herhangi bir yerde sabit kalıyor. Şu kilitler sayesinde de kilitlenebiliyor. Bu tip ticari araçlarda, yani yolcu taşımacılığında kullanılan araçlarda da, panel vanlarda da şu bölüm genelde cam oluyor. Bunda karbon stickerlar, karbon folyo uygulanmış. Şunu her Hymer modelinde söylüyorum. Çok güzel bir dokunuş bu. Plakalık lambasına kendi logolarını işliyorlar. Paslanmaz, fırçalanmış çelik malzeme ile CNC'de logo işlenmiş. Gayet güzel görünüyor. Aracın arka kapı iç trimleri bu şekilde. Ben şu kapıyı da açayım. Şimdi aracın yatak bölümü yüksek bir formda. Görüyorsunuz içeride bir 1.70-1.75 boylarında bir hanımefendi ile beyefendi var. Yatağa yatmak için kendini şöyle ellerin üzerinde kaldırıp ondan sonra buraya atman gerekiyor. Şu genişletmeler yapıldığı için burada dikine olarak iki kişi yan yana yatabilir. Bunun arka tarafında hatırlıyorsunuz diğer araçlardan da tüp koyulan kabin var. Sağ tarafta piknik masalarının sabitlendiği bir çanta. Bu da Isabella'nın ürünü. Aracın yatak bölümündeki dolaplara buradan baktık. Şimdi yavaşça içeri girmeden önce en çok sorulan sorunun cevabını verelim. Fiyatı 82.689 Euro. Aracın iç tasarımı bu şekilde. Biraz sonra geleceğiz. Opsiyonlar, sigortalar, Erwin Hymer'in verdiği finans avantajları. Çok kalabalık bir opsiyon listesi var. 163 beygir, 3,5 tonluk Mercedes Euro 6 araç. Şimdi ben şöyle bir yukarı çıkayım. O, yukarıda zaten bir arkadaşımız var. Hello my friend. Hi. Can you turn on the light? Dankeschön. Evet, arkadaşım gelmiş buraya yatmış. Ben de şöyle bir göstereyim ne oluyor diye. Kardeşim bana modellik yapıyor sağ olsun. Is it comfy man?
Very comfy.
Oh really? Şu alt tarafındaki özel yayları göstereyim. Normalde yatak bedi çok ince, 10 santim gibi ama şu yaylar sayesinde yatakta Hymer'in logosu var bu arada. Şu parçalar fiber. Tavan kapandığı zaman şu takozlara denk geliyor. Buradan bir de aşağıyı göstereyim size. Aşağıda neler oluyor diye. Aşağıda sürücü ve yolcu koltuğu. Gayet yüksek güzel formda. Onlara da oturacağım. Burada kardeşimin sırt çantası var. Cesaret hapı almış herhalde. Birisi alıp gidecek. Your backpack is there, you know, man. You have, is it your backpack?
Yeah.
Adamdaki rahatlığa bak. Neyse, burada mutfak alanı var.
Burada iki kişinin oturma alanı var. Küçük bir masa var. Arka bölümün bir perdesi var. Şunu bir açalım. Ferah ferah görelim burayı. Yukarıdan merdivenden böyle iniyorsunuz. Kardeşim sağ olsun modellik yaptı. Aracın kendi ışıkları gittiği durumda sadece şu mutfağın üstündeki fuarın ışıkları kalıyor. O da bunlar. Biz buraları biraz yakalım. Buralar ferahlansın. Bakalım başka görmediğimiz ışık var mı? Yok. Evet, her şey yolunda burada şu anda. Şimdi şu koltuklar çok acayip rahat görünüyor. Onlara bir oturalım, test edelim. Neymiş, ne değilmiş. Anlayalım. Şu merdivenden de kurtulalım. İsteyen gelsin alsın buradan. Merdivenden kurtulduk. Oturma alanının genişliği çıktı ortaya. Koltuklar kalkmak istemeyeceğiniz cinsten, öyle söyleyeyim. Acayip rahat. Şu masa açıldığı halde, masanın tabii şurada fıtı fıtıları var. Unutursan masanın şu şekilde de ayakları var. Masa böyle. Bir de şoför mahalline geçelim. Şoför mahalli bu şekilde. Koltuğu döndüremiyorum tabii. Önce masayı kapatmam lazım. Şöyle bir masayı kapatayım. Evet, masayı kapattım şimdi. Şu döşemeye sürtme olayı hepsinde var. Evet. Her şey birbirine girdi. Yerinde. Videonun burasını belki çok uzattım ama bak görüyorsun. Kafanda bir algoritma, bir sıralama geliştirmen gerekiyor. Masayı kapattım, direksiyonu ileri aldım, kolçağı kaldırdım. Yani bir sürü iş var. Şöyle çok basit, yani koltuğu döndürdüm deyince dönmüyor. Tabii bunlar tasarım unsuru. Benim gibi ilk kez oturan birisi de kontrolleri kolaylıkla bulabiliyor. Otomatik şanzıman ve pedal shift var araçta. Benim problem olarak gördüğüm burada Hymer'de şu masaların hepsi yani biraz daha küçük olması gerekiyordu. Maksimum alan yaratmak için hepsi döşemelere sürtüyor, istisnasız. Yani bak, görüyor musun? Deriye iz yaptı. Şimdi bana diyecek ki ya o zaman minderi kaldır. O minder ya biraz küçük olacak ya o masa biraz küçük olacak ya da o masanın zemininde bağlandığı yerde şöyle bir ileriye gitme gelme hikayesi olacak. Yeni bir tane daha Hymer logosu buldum burada. Ona da bakarsın, güzel görünüyor. Şık bir logo var. Alo. Bak kibar insana varım kankacığım. Önceki modelden göstermiştim. Küçük masa bu şekilde yer değiştirebiliyor. Mobilyaların formatı şu köşeleri yuvarlak şekilde. Şunları bak, buradaki mesela bir tane parçayı tek bir tane kanalla, ya sevdim, güzel detaydı. Aldık. Burada bir eşyamız varsa buraya astık. Masayı çıkarttık. Şuraya taktık onu eğer istersek. Gayet güzel. Ocakları göstereyim size.
Diğer taraftan burada şu kadarcık alanı bile kullanmışlar. Lavabonun ve ocağın bu derinliği olduğu için şurayı normalde kullanamazsın. Modellerde hatırlıyorsun bu parça kördü. Çekmece ayrı açıldı. Kaşıklık üstten ayrı parça olarak açıldı. Hepsi güzel kapanıyor. Çerçeveler alüminyum. Türkiye'de varsanız bana bir merhaba deyin Hettich. Çünkü güzelmiş mallar. Dolabı var. Mobilyalarla aynı dokuda. Banyo kabinin üst tarafında eşya asmak için kancalar var. Evet, banyoda artık biraz ferahlığı bulabilecek miyim acaba umuduyla banyoya giriyorum. Banyo kapağının arka tarafında bir tane boy aynası var. Yine Hymer'in logolu aksesuarları var burada. Çok güzel. Menteşeler İngiliz. Kapıların bitiminde bak ses için şu fitiller var. Ben bunları çok önemsiyorum. İnşallah kendi aracımızda da yapabiliriz. Diğer taraftan bu da yine Hymer'in güzel aksesuarlarından birisi. Hymer'in araçlarında kullandığı. Sonlandığı yerde gayet yumuşak yerine oturuyor. Duş perdesi var. LED aydınlatma var. Duş teknesi oluyor. Tuvalet durumunda ve duş durumunda bu parçayı kullanabiliyorsun. 220 soket var. Ben şuraya bir kendimi kapatayım. Banyosu bu şekilde. Gayet güzel. Şurada şöyle elini yıkadın. Klozete oturduğun halde bu şekilde kapıyı kapatayım. Evet. Aynalar tabii yine illüzyon için var. Baksana normalde burada bitiyor. Bak kamera nerede? Karşımdaki duvara dayadım. İki katıymış gibi hissettiriyor ama değil. Rahat. Çıkalım. Ya hoşuma giden bir tane detay var. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın. Duvara monteli şöyle plastikler var. Şöyle duş perdesinin şu şekilde yerine oturmasını sağlıyor. Diğer taraftan da şu klipslerle de perdeyi toplayabiliyorsun. Gayet güzel. Yatak alanında da söylediğim gibi Grand Canyon S'te şu görmüş olduğunuz genişletme parçaları sayesinde iki kişi yan yana şöyle dik olarak yatabiliyor. Dolaplara biraz boğmuşlar. Yani dolapların burası için bence boyutları fazla. Tabii kalkarken kafanı vurmazsın ama şuradaki genişlik arkaya doğru devam etmesi bir tasarım unsuru olarak gerektiği için buralarda da bölmüşler. Herhalde burası aracın parçalarını gizlemek için muhtemelen aracın şasi parçalarını. Burada yine bir tane küçücük bir yeri bile bak hesap edip şurada 15 santim eşya asmak için yer koymuşlar. Onun dışında bu perde burada toplanıp kapanabiliyor.
Hymer motokaravanlarda kontrol panelleri çok basit ve ne olup ne bittiği çok anlaşılır durumda. Hiçbir kaos, karmaşa yok. Aracın normalde dikiz aynasının biraz üzerinde, yani harita okuma lambasının üzerlerinde bir yere yerleştirilmiş. Bir de geniş göstereyim hazır araç boşken. Ondan sonra hep beraber ayrılalım buradan. Allah sahibine bağışlasın diyelim. Hem de yeni Sprinter muhtemelen hani bu donanımla belki ülkemize gelmez. Otomobile meraklı olan arkadaşlarıma da bir şeyler göstermiş olayım. O da şu. Burada elektrikli park freni var. Farlar buradan açılıp kapanıyor. Fasılaları. Silecekler. Cruise kontrol ve şerit takip asistanlarına buradan ulaşabiliyorsunuz. Buradan aracın sağ taraftaki ekranı ile ilgili kumandalar var. Dokunmatik. Diğer taraftan da araç otomatik şanzıman olduğu için burada pedal shift var. Burada Hymer'in yine döşemelerde logosu var. Koltuklar çok kaliteli. Biraz önce gösterdim. Otomatik şanzımanın kontrolleri. Yukarısı geri, orta boş. Bir daha aşağı aldığında D'yi alıyorsun. Bastığın zaman da parktasın. Olay bu. Düş Yola YouTube kanalında Almanya Düsseldorf'ta bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Arkamda Hymer'in yeni kasa Mercedes-Benz Sprinter üzerine inşa ettiği Grand Canyon S modelini birlikte gezdik. Videoyu beğendiğinizi ve gezerken en az benim kadar keyif aldığınızı düşünüyorum. Ayrılmadan önce abone olmayan arkadaşlar için bir hatırlatma yapmakta fayda görüyorum. Halen abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenip eşinizle, dostunuzla, arkadaşınızla paylaşmayı, sadece Almanya'dan değil, belki bir süre sonra beraber dünyanın farklı yerlerindeki karavan şovlarına gideceğiz sizlerle. Yeni gelecek videolardan haberdar olmak için lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.